Vel hayat liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. O Allah tebârekellezî biyedihil mulk. Bütün kainatı, bütün mülkü elinde tutan Allah yüceler yücesidir. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. O Allah'tır ki hayatı yaratmış. O Allah'tır ki ölümü yaratmış. Hayatı ve ölümü yaratmasının sebebi liyebluvekum, sizi imtihan etmek için. Liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hanginiz Allah'a daha güzel amel sunarsınız? Hanginiz Allah'a daha güzel ihlaslı amel sunarsınız? Hanginiz daha çok Allah'a yakınlaşırsınız diye Allah Azze ve Celle hayatı ve ölümü yaratmıştır. Dolayısıyla kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin bizi kendisi için yaratmış olduğu hayattan ibret almamız gerekir. Ölülerimizden ders çıkartmamız gerekir. Kasemen billah, Allah Azze ve Celle insanoğlunu öldürmek için yaratmıştır. İnsanoğlunu kabrin dibine göndermek için yaratmıştır. Kabirde insanoğluna sormak için yaratmıştır. Men rabbuk ve ma dinuk ve men nebiyyuk. Senin Rabbin kimdir? Senin dinin nedir? Peygamberin kimdir? Bu kabirde, bu çukurda insanoğluna bu üç sualden, bu üç soruyla sual edilecek. İnsanoğlu ya bu sorulara düzgün bir şekilde cevap verir, kurtulur veyahut da bu sorulara cevap veremez. Bu soruların cevabı aklına gelemez. Kabrin azabından, şiddetinden dolayı. Dolayısıyla kardeşler, biz dünyada Rabbimiz kimdir? Bunu bilmek, bunu anlamak, bunu yaşamak için yaratılmışız. Dinimiz nedir? Dinimiz nedir? Bunu bilmek, öğrenmek ve yaşamak için yaratılmışız. Peygamberimiz kimdir? Kardeşler, bu sorular var ya, bu sorular ezberle bitecek sorular değil. İsterseniz her gün ezberleyin. Günde 100 kez tekrarlayın. Kabrin altına girdiğinizde eğer bu soruların cevaplarını dünyadayken yaşamamışsanız, eğer bunlarla siz Allah'a kulluk etmemişseniz, eğer bu soruların cevabını hayatınızda tatbik edememişseniz, bu soruların cevaplarını bilmek dünyada size hiçbir fayda sağlamadığı gibi çukura girdiğiniz vakit bütün soruları unutacaksınız. Sonra size sorulacak. Men Rabbuk, Rabbin kimdi? Melek sorunca ah ah diyeceksiniz. Semi'tu nasen yekulune şey'en fekultu bihi. İnsanlardan bir şeyler işittim. İnsanlar bir şeyler söylüyordular. İnsanların söyledikleriyle ben de tekrar ediyordum. Bu kadar. Hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey yaşamıyordum. Rabbim Allah'tır diyen insanlar kendilerine soru sormaları gerekir. Gerçekten onların Rabbi Allah mı? Onların üzerinde söz sahibi Allah mı?
Onların üzerinde Allah'ın hükümleri geçiyor mu? Allah'ın emirleri, nehileri onların üzerinde söz sahibi mi? Eğer söz sahibi değilse kabirde Rabbim Allah'tır demeye güçleri yetmeyecek. Eğer Allah bizim evimize, eğer Allah bizim iş yerlerimize, eğer Allah bizim çarşımıza, bizim evliliğimize, bizim ticaretimize, bizim namazlarımıza, bizim oruçlarımıza hükmetmezse o kabirde bizim Rabbimiz olduğu bizim aklımıza gelmeyecek. Hiçbir şekilde gelmeyecek. Ve ma dinuk? Senin dinin nedir? Kardeşler, din nedir biliyor musunuz? İnsanoğlunun boyun eğdiği her şeydir. İnsanoğlunun boyun eğdiği kurallara, ilkelere, kanuna, nizama, emirlere, yasaklara, nehilere, serbestlere din denilir. Bu manzumeye, bu saydığım şeylere, bunların tamamına din denilir. Benim dinim İslam'dır dediğim vakit ben İslam'ın kanunlarına boyun eğen bir vatandaştım. Ben İslam'ın emirlerini baz alan bir vatandaştım. İslam bende söz sahibiydi. İslam bana emrederdi. İslam bana nehyederdi. İslam benim evime karışırdı. İslam benim dinime karışırdı. İslam benim çarşıma, pazarıma, ticaretime, evliliğime, boşanmama, her şeyime karışırdı. Mirasıma, taksimatıma. Acaba biz bu kabirde dinim İslam'dır demeye hak sahibi miyiz? O zaman kardeşler şundan iyi bir şekilde ders çıkarın, ders çıkarın. Dinleyin ve ibret alın. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. De ki kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, kendi nefislerinize yakıştırmadığınız, hiçbir gün bana gelmeyecek, yaşlı olacağım, dünyayı yiyeceğim, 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 daima yiyeceğim, hep yaşayacağım, sonra 50-60 yaşına geleceğim, ondan sonra tövbe edip Allah Azze ve Celle ibadet edeceğim. Öyle değil. Kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, o sizin başınıza gelecek. وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُجٍ مُشَيَّدَ. Siz semada olsanız, burçlarda olsanız, yıldızlarda olsanız ölüm size kavuşacak. Bunu bilin. Bakın kardeşimize Allah ona rahmet eylesin. Allah ona rahmet eylesin. Gençti kardeşler, 19 yaşındaydı. Ve hiçbir hastalığı yoktu. Hiçbir sorunu yoktu. Tıbben hiçbir müşkilatı yoktu. Fakat Allah Azze ve Celle şöyle dedi. لِكُلِّ ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli vardır. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ فَلَا يَسْتَقْدِمُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَأْخِرُونَ. Onların eceli gelse ne bir saat ileriye ne de bir saat geriye dönmezler. Allah öyle söylüyor. Kalp krizi insan öldürmez. Beyin kanaması insan öldürmez. Trafik kazaları insan öldürmez. Allah'ın annelerimizin karnında bizim için tayin ettiği ecel bizim başımıza geldiğinde biz o eceli yaşayacağız ve Rabbimize kavuşacağız. O halde ya Allah'ın kulları, Allah sizi kendisi için yaratmış. Allah sizi ahiret için yaratmış. Öleceksiniz. Kullu men aleyha fan.
Yeryüzünde ne varsa fani olacak. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Celal ve ikram sahibi olan Allah'ın veci dışında her şey fana bulacak. O zaman yok olacaksınız. Yok olacağınız dünya için kendinizi heder etmeyin. Yok olacağınız dünya için kendinizi yormayın. Sizi Allah yarattı. Sizi kendisi için yarattı. Allah'a kul olmayı becerirsek bizim bu kabrimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi imma ravdatun min riyadil cenneh, ya cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ümit ederiz ki Allah bu kabri kardeşimize cennet bahçesi kılsın. Ve imma hufratun min hufarin nar, veyahut da kabir çukurlarından, cehennem çukurlarından bir çukurdur. Allah bizleri muhafaza eylesin. Amin. O zaman kardeşler ibret alın. İbret alın, Allah'tan korkun. Hasan-ül Basri rahimallahu teala dedi ki kabristanda ölüyü defnettikten sonra ey Allah'ın kulları dedi, kardeşinize Allah izin verseydi, deseydi ki sana izin verdim, kalk bir daha dünyaya geç, bir daha dünya ehli ol. Ne yapardı? Dediler ki vallahi tövbe ederdi. Vallahi istiğfar ederdi. Vallahi Allah'a yönelirdi. Allah'a salih bir kul olurdu. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün hiçbir mal ve evlat fayda veremeyecek. Allah'a selim bir kalple, temiz bir fıtratla ulaşanlar hariç. Dinleyin ey kardeşler, dinleyin, ibret alın. Dünyanızı bu kabre göre ayarlayın. Öleceksiniz ve bu çukurun dibine gireceksiniz. Ve Allah Azze ve Celle burada size hiç kimsenin size fayda veremeyeceği, hiç kimsenin size yardım edemeyeceği bir çukurda size hesap soracak. Ve sonra buradan daha çetin olan bir ahiret var, bir mahşer var. Ve orada ya kurtuluş ehli oluruz. Ferikun fil cenneh, bir fırka cennete, Allah bizi onlardan eylesin. Ve ferikun fis sa'ir, diğer fırka da cehenneme. Allah Azze ve Celle kardeşime rahmet eylesin. Amin. Allah Azze ve Celle ona mağfiret etsin. Amin. Allah Azze ve Celle onun günahlarını bağışlasın. Amin. Allah Subhanahu ve Teala onu ağırladıkları kulların en güzeliyle ağırlasın. Amin. Allah Subhanahu ve Teala onu azap etmesin. Amin. Ona afiyet versin. Amin. Onun kabrini ona geniş kılsın. Amin. Allah Subhanahu ve Teala kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Amin. Allahümme gfir lehu varhamhu ve afihi ve'fu anhu ve ekrim nuzulehu ve vessi' mudhalehu ve gassilhu bil ma'i ve thelci vel barad ve nakkihi minel hataya ve zunub kema yunakka thevbul ebyadu mined denes. Allahümme in kana muhsinen fezid fi ihsanihi ve in kana seyyi'en fetecavüz an seyyiatihi ve qihi ve qina min fitnetil kabri ve azabin nar. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.